Değerli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi yirmi dört Nisan tarihleri hem ülkemiz içinde hem de ülkemiz dışında ülkemizden rövanş almak isteyen müptezeller tarafından suistimal edilmekte. Her sene yirmi dört haft-, yirmi dört Nisan haftasında ülkemizde akla zarar olaylar yaşanmaktadır. Bu sene yirmi dört Nisan tarihi yaklaşmaktayken ne gibi bir ihanet, ne gibi bir rövanş alma mücadelesiyle karşı karşıya kalacağımızı düşünürken çok da beklemedik. Ve yirmi iki Nisan tarihinde Gazi Meclisimiz yasama faaliyetlerini yürütürken tamamen ihanet kokan, tamamıyla tahrik kokan bir çalışmayla H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan isimli dış mihrakların maşası olan bir şahıs tarafından yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş olaylarının soykırım olarak tanınması istemiyle meclise bir yasa teklifi sunuldu. Bunun akabinde yirmi dört Nisan Cuma günü, yirmi dört Nisan günü C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu tarafından atılan bir tweet ile Türk devleti ve Türk milleti faili meçhul cinayetler işlemekle itham edildi. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş olayları soykırım olarak tanınması gündeme getirildi. İzninizle o günlere dönmek istiyorum. Tarih yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş. Son Türk devleti kurtuluş ve varoluş mücadelesi vermekte, yıllardır milleti sadıka olarak adlandırdığımız ve uzun yıllar birlikte huzur içinde yaşadığımız Ermeniler çeteleşerek Türk ordusu kurtuluş mücadelesine devam ederken cephe gerisinde isyan faaliyetleri başlattı. Bununla yetinmeyip batılı ülkelerin maşası olarak çoluk çocuk, yaşlı genç dinlemeden aktif oldukları bölgelerde katliamlar yapmaya başladılar. Dönemin muktedir komutanları Enver, Cemal ve Talat Paşalar bu duruma bir son vermek ve cephe gerisini güvenli bölge haline getirmek üzere yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş itibariyle yıllarca birlikte yaşadığı insanlara ihanet içine giren bu zavallı insanları cephe dışına göç ettirme kararı almış ve almış olduğu bu kararı uygulayarak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının önünü açmıştır. Durum sadece nefsi müdafadan ibaretken bu yaşananları Türk devletine ve Türk milletine ihale etmek kimsenin hakkı da haddi de değildir. Olay tarihi bir olaydır ve çözümleyecek olan tarihçilerdir. Türk tarihçilerinin hep birlikte incelemeler yapmak ve konuyu aydınlatma çağrılarının karşılıksız kalması, ortaya atılan bu deli saçması tezin ne kadar geçersiz olduğunun bir kanıtıdır. Tarihin hiçbir döneminde soykırım, eziyet, baskı, tehdit, şantaj olmayan Türk milletinin başı dik, alnı açıktır. Bu deli saçması tezi yurt içinde ve yurt dışında savunan kim varsa bilimsel gerçeklerden uzak, kadim Türk devletinden intikam alma duygusuyla hareket eden müptezellerdir. Buradan yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak niteleyen Garo Paylan ve Sezgin Tanrıkulu'na sesleniyorum. Hizmetkarı olduğunuz Amerika, kıta Amerika'sında kaç tane yerli öldürmüştür? Demokratik, demokrasi getirme vaadiyle girdikleri Afganistan, Irak ve Suriye'de Kaç masum çocuğun kanını akıtmıştır? Kaç çocuğu babasız bırakmıştır? Yine hizmetkar olduğunuz Fransa'nın Cezayir'de, İngiltere'nin Galler'de, Almanya'nın Polonya'da, medeni Avrupa'nın Srebrenica'da yaptıkları soykırım değil midir? Yüce Türk Devleti'ne bu ithamlarda bulunanlar önce kendi kara tarihleriyle yüzleşmelidir. Bu vesileyle ülkemizin bembeyaz tarihini dışarıdan aldıkları emirlerle kirletmeye çalışan sahiplerini bildiğimiz ama ne hazindir ki Yüce Meclis'te milletin vekilinin sıfatını taşıyan bu şahıslar hakkında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altı ve üç yüz birinci maddeleri gereği halkı kin ve nefrete sürüklemek, aynı zamanda Türk Devleti'nin manevi şahsiyetini aşağılamak suçlarından dava açılması talebimizle Cumhuriyet Savcılığımıza başvuruda bulunduk. Bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağımızı ve bu şahısların vekillik görevlerinin sonlandırılarak yargılanması gerektiği fikrimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyor. Daha fazla masum Türk vatandaşının kanının akmasına müsaade etmeyen Enver, Cemal ve Talat Paşaları rahmetle anıyoruz.